Evet sevgili gençler, bir sosyal bilgiler dersine daha hoş geldiniz. Dersimiz yine üretim, dağıtım ve tüketim konusu. Yine dersi Ömür hocamızla beraber sunacağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi son konumuzda dersimizde nerede kalmıştık? Karadeniz bölgesindeki e, ekonomik faaliyetleri anlatacaktık. İç Anadolu bölgesini söylemiştik en son. Hemen slaytımıza başlayalım. Karadeniz bölgesindeki ekonomik faaliyet, ekonomik faaliyetler deyince aklımıza ne geliyor? Tabii bölgenin önce iklimini söyleyelim. Ee, yağışlı, nemli, çok soğuk olmayan bir iklime sahip. Ee, fiziki yapısında ise dağların denize paralel uzanması e, tabii iklim çeşitliliğini biraz artırıyor. Dolayısıyla e, yağışın fazla olmasından ötürü bölgedeki yine önemli ekonomik faaliyetlerden biri de orman ürünleri ve buna bağlı sanayi devreye giriyor.
Zaten bitki örtüsü de o şekilde gidiyor değil mi hocam? Yani bitki örtüsü de burada yağıştan dolayı e, daha iyi konumda.
Tabii özellikle e, Doğu Karadeniz zaten yeşilin her rengini orada görme şansımız var. Batı Karadeniz'de de kısmen e, yine Düzce, Sakarya, Zonguldak, Bartın buralar da son derece yeşil. Özellikle denize kıyısı olan yerlerimiz son derece yeşil. Orta Karadeniz'de biraz hani kıyıdan iç kesimlere girilince biraz böyle İç Anadolu iklimine rastlayabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, Orta Karadeniz'de Samsun dolaylarında e, buğday bile yetiştirebiliyoruz.
Bir de burada hocam sanırım e, Çarşamba ve Bafra ovaları var. Buralar verimli topraklar diye.
Tabii.
O zaman Selim hocam siz üç şey bize söylediniz. Batı, Orta ve Doğu Karadeniz'i üç bölüme ayırıyor değil mi?
Evet.
Peki. E, başka ne diyebiliriz hocam burayla ilgili?
Şöyle devam edebiliriz. Ee, denize kıyısı olan bölgelerde, özellikle Karadeniz'in kıyı kesimlerinde e, yine önemli ekonomik faaliyetlerden biri balıkçılık. Bu sefer hamsi resmi koymamışlar hocam.
Evet.
<laughs> E, ona alındım.
Evet. <laughs>
Ee, yani en önemli faaliyetlerden biri balıkçılık. Hatta e, ülkemizdeki toplam balıkçılığın yüzde yetmişe yakını e, Karadeniz bölgesinden elde ediliyor.
Hı hı. Buradan.
Devamında tabii Akdeniz ve Ege var. İç Anadolu bölgesinde neden yok?
Evet.
Anlamış değilim hocam. Yani niye balıkçılık yapılmıyor orada?
Evet. Şimdi olabilir, değil mi?
Belki deniz olmadığı için olabilir. <laughs> Evet.
Şimdi e, şunu söyleyebilir miyiz hocam peki? Orta Karadeniz bölgesindeki ovaların olması denizin etkisini iç kısımlara aktarmayı sağlayabilir mi? Mesela buralar dik olduğu için değil mi?
Tabii burada şu var. Ee, Karadeniz bölgesinin genelinde e, şimdi sıra dağlarla çevrili ama Orta Karadeniz'de e, dağların yükseltisi son derece az.
Daha
Denizden gelen hava iç kesim, yani o dağları aşarak iç kesimlere kadar e, ulaşabiliyor.
Hı hı. Evet.
Ama Doğu ve Batı Karadeniz için aynı şeyi söyleyemiyoruz.
Ovalar bizim için önemli. Evet. Peki e, bir de sizin memlekette hocam çok önemli bir faaliyet yapılıyor.
Rize, yani hemen tabii ayrıntısına gelirsek biraz Karadeniz bölgesinde başka ne var?
Evet.
Sadece çok dar alanlara ait ekonomik faaliyetler de var. Tek bir alanda yapılan. Örneğin Rize'de mesela çay e, üretimi, hatta e, hemen hemen başka bir ekonomik faaliyet yapılmıyor denecek kadar e, az faaliyet yapılıyor.
Az.
Çünkü tabii çay e, nedir?
Fabrikaları falan var mıdır hocam?
Toplandıktan sonra yine şeker pancarı gibi geçen derste örnek vermiştik.
Değil mi? Evet, evet, evet.
Şeker pancarı gibi çabuk işlenmesi gereken, hemen bozulabilen bir gıda. Dolayısıyla çay tarlalarıyla fabrikaları çok iç içedir. Yine fındık hakeza Karadeniz bölgesine yayılmış durumda ama yine çoğunlukla Giresun, Ordu, e, Batı Karadeniz'de de yine Düzce, Sakarya taraflarında fındık e, yetişiyor.
Var. Yağından
Belki şeyi de söylemek lazım. Fındık üretiminde dünyada çok önemli bir yerdeyiz. Ee, ön, ön sıralardayız tabii.
ihracatımız,
Yani ciddi anlamda fındık ihracatı yapıyoruz.
yani geçen derste zaten bunu öğrendik. İhracat ve ithalat kavramlarının ne olduğunu. Yurt dışına eğer veriyorsak ihracat, biz fındıkta önemli bir ihraç ülkesiyiz. Hocam e, şunu da söyleyebiliriz aslında. Burada mısır, şeker pancarı, tütün önemli bir faaliyet ama arkadaşlar şeker ve tütün diğer bölgelerimizde de var. Yani bunun temel amacı şudur.
Evet.
Şeker pancarı için sulama imkanı olan her yerde bu kendini e, kendine yer bulabiliyor.
Tabii bazı ürünleri şimdi göreceksiniz. Her bölgeyi söylerken o ürünlere rastlayacağız.
Evet.
Yani örneğin e, ayçiçeği de birçok yerde yetişebiliyor.
Hı hı.
Şeker pancarı. Yani şimdi patates desek hocam, patatesin yetişmediği yer belki de çok azdır.
Yok gibi.
Yani yok gibidir. E, çok fazla böyle, çünkü toprağın altında yetiştiği için çok çok böyle aşırı bir iklim seçme durumu söz konusu değil.
Ama mesela bazı şeyler vardır çay gibi. Bunlar iklim seçiyor.
Tabii yani e, yetiştiği alan son derece dardır. Hatta hocam şöyle örnek vereyim.
Evet.
E, Rize ve Trabzon, yani tam sınır komşu iki e, şehir olmasına rağmen iklimleri birbirinden çok farklıdır, yağış miktarları.
Evet.
E, Rize'de her yer tamamen çay e, iken Trabzon'da sadece Rize'ye sınır olan yerlerde yetişiyor. Çünkü iklim devreye girince e, aşırı nem ve yağış isteyen bir e, bitki olduğu için Trabzon'da yetişmiyor maalesef.
Evet. Türkiye'nin en fazla yağış miktarının olduğu ilimiz de yine Rize oluyor. Bu da zaten çayın
Tabii iki bin, ortalama iki bin dört yüz milimetre ile ekvatorla hemen hemen aynı yağış miktarına.
Avrupa'nın İngiltere'si diyebilir miyiz hocam? Yani şemsiyesiz dolaşmamak lazım.
<laughs> Ke- ke- Kesinlikle yani e, ben çok da vakit almadan bir anımı anlatmak istiyorum.
Ee,
E, Rize gibi bir yerde şöyle şeyle karşılaşabilirsiniz gittiğiniz zaman. Yazın ortasında hava güllük güneşlik tabiri caizse insanlar sokakta aşağıdan yukarıya doğru koşuyorlar. Adeta kaçıyorlar. Hani nereye kaçıyor, nereye koşuyor bu insanlar diye sorarsanız e, yağmur geliyor cümlesini duyabilirsiniz. Nasıl yağmur geliyor?
Yani yağmur yağmaya başlıyor. Sokakta metre metre ilerleyerek mesafe kat ediyor. Yağmuru arkanıza alıp kaçıyorsunuz. Böyle şeylerle karşılaştık.
Peki e, başka bir farklılığı var mıdır? Mesela hocam doğal güzellikleri var mıdır? Ya da tarihi e, bir özelliği var mıdır Karadeniz bölgesinin?
Şimdi Karadeniz bölgesinin e, ekonomik faaliyetleri, şimdi sanayisi yine tarıma dayalı. Tarım ürünlerinin e, farklı ürünlere dönüştürüldüğü sanayi kuruluşları var. Balıkçılıkla alakalı yine e, sanayiler var. Yem sanayinde biliyorsunuz hocam balık kullanılıyor özellikle.
Evet, evet, evet. Madencilik var mesela değil mi?
İşte Zonguldak en önemli, en bilindik e, şehirlerimizden biri. Kömürün e, ana yatağı diyelim.
Hatta taş kömürün tek çıkarıldığı yer
Tabii yani Zonguldak'ta taş kömürü çıkartılıyor.
Karabük hocam.
E, çıkartılan kömür nerede kullanılıyor? E, özellikle e, santrallerimizde, e, elektrik santrallerinde, termik santrallerde diyelim.
Evet. Hı.
Belki hidroelektrik santraliyle karıştırmasın.
Elektrik üretiminde kullanılıyor haliyle.
Termik santrallerde kullanılıyor. E, sonrasında ne söyleyebiliriz Karadeniz bölgesinin ekonomik faaliyeti için?
Ee, turizm kesinlikle.
Turizmi devreye sokabiliriz. Çünkü e, doğa turizmi artık dünyada e, gitgide popüler hale geliyor. Yani insanlar doğal ortamlarda zaman geçirmek istiyorlar. Artık denizden, güneşten, kumsaldan e, sıkıldı.
Evet.
Dünyanın dört bir tarafında var ama e, Karadeniz'in sahip olduğu doğal güzelliklere sahip ülke sayısı son derece az.
Evet.
Türkiye doğal güzellikleri bakımından da oldukça zengin.
Kesinlikle.
Gençler bunu derslerde zaten konuşmuştuk.
Tarihi ve doğal güzellik.
Doğal güzellikleri kesinlikle hem tarihi alanlar hem de doğal güzellikleri bakımından bulunmaz bir nimet.
Evet.
Bir de pahalı bir ülke de değiliz hocam. Yani buraya insanlar gelip çok rahat bir hafta, iki hafta, bir ay tatil yapabiliyorlar çok ciddi paralar harcamadan ve inanılmaz miktarda da çok e, güzellik görüyorlar.
Evet, evet, evet. Yapabiliyorlar. Evet, evet, evet.
Son yıllarda hatta Araplar e, ülkemizi işgal etmiş durumdalar.
Kesinlikle. Araplar Araplar özellikle ülkemizde hocam şunu istiyorlar. Bize doğal güzellik gösterin. Yani bize yeşillik gösterin. Çünkü kendi ülkelerinde bu durum çok az. Ama e, bir şey daha ekleyebiliriz buraya hocam. E, Trabzon Sümela Manastırı tarihi bir turizm.
Kesinlikle.
Yani Hristiyanlığın özellikle e, önemli bir mimarisidir.
Kesinlikle.
Buraya çok ciddi miktarda e, turist geliyor ve biliyorsunuz ki Sümela Manastırı da yapılan son restorasyonlardan sonra belli bölümleri açıldı. E, burası Karadeniz bölgesinin ciddi manada bir ekonomik destek. E, Selim Hocam'ın da bölüm, e, bulunduğu bir bölge.
Ben birkaç defa gittim. Ee, hatta en son ziyaretimde şöyle bir olayla karşılaşmıştım. Anekdot olsun diye öğrencilerimize anlatalım. Çok belki dersle alakalı değil ama Süm- Sümela Manastırı'nın iç kısmında e, mağara gibi bir kilise var.
Hı hı.
Tavanlarında, duvarlarında resimlerin olduğu.
Hı hı.
E, tabii temas etmek yasak ama e, Bir Fransız turistin orada Hazreti İsa figürü vardı.
Hı hı.
Ona uzanıp oradan böyle duvardan tırnağının ucuyla böyle duvarı eşelediğini, yani oradan küçücük adeta bir toz parçası koparmaya çalıştığını gördük. Tabii sorduk sonrasında niye böyle bir şey yapıyorsun, zarar veriyorsun? O bir inanıştan bahsetti bize. İnanışlarına göre e, oradaki tasvirde, yani Hazreti İsa resminden, göz kısmından kopartılan bir taş veya toz parçası yutulduğu zaman ya ömür boyu hiç göz rahatsızlığı yaşamıyorsun ya da eğer kör isen gözlerinin açıldığına dair bir inanışa sahipler.
Hmm. İlginç. Evet.
Tabii batıl bir inanç ama böyle bir hikayeden bahsetti bize orada.
Yani e, şöyle bir şey diyebiliriz hocam aslında. Hristiyanlar orta çağdan bir türlü çıkamıyor. Yani skolastik düşünce her zaman onlarda mevcut.
Evet, yani ke- ke- kesin, kesinlikle.
Şimdi arkadaşlar bir diğer bölgemiz Akdeniz bölgesi. Ee, burayla ilgili ben kısa bilgi vereyim. Selim hocam burayı da bizlere anlatacak. Akdeniz bölgesi Türkiye'nin güneyinde bulunan bölgemizdir. Özellikle Antalya burada ön plana çıkmakta. Çünkü Antalya ciddi manada turizmle ön plana çıkmış olan bir ilimiz.
Evet.
Buranın iklimi Akdeniz. Zaten yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve e, yağışlı diyoruz ama Akdeniz'in sıcaklığı bizim için acayip önemlidir. Neden? Seracılık burada çok ciddi manada bize verim. E, biz burada verim elde ediyoruz seracılıktan. Ve burası arkadaşlar bizim açımızdan birçok noktada önemli. Sanayi açısından neler veriyor, turizm açısından neler veriyor, meyve ve sebzecilik alanında bize neler veriyor. Buranın da kendine has bitkileri var mıdır? Bunları göreceğiz. Hocam ne diyebiliriz? Mesela muz var burada, turunçgiller var burada.
Tabii hemen şeyi söyleyelim. Hani dediniz ya seracılık faaliyeti. Yani şu sezonda mesela çarşı pazardan yediğimiz domatesin nereden geldiğini de böylece bilmiş olalım.
Evet. Mesela.
Akdeniz'deki seralardan şu anda geliyor. Peki Akdeniz bölgesi yine sanayisi önemli ölçüde, yani ekonomisi diyelim önemli ölçüde tarım, tarım ve turizme dayalı. Çünkü turizm gelirleri oldukça yüksek bir ilimiz.
Tabii, evet, aynen öyle.
Özellikle yaz turizmi.
Hı hı.
Çünkü deniz, e, kum, e, güneş bu üçlünün bir arada olduğu bir yer.
Ve evet.
Ama onun dışında e, bölgede önemli tarım alanlarımız var. Yine Akdeniz bölgesinde, e, Adana bölgesindeki Çukurova ülkemizin en büyük e, tarım alanlarından biri.
Çukurova değil mi?
Delta Ovası diyoruz deniz kıyısında olduğu için Delta Ovası. Yine e, Antalya Ovası çok önemli tarım e, alanlarımız. Yine sadece bu bölgede yetişen ürünlerimiz var. Nasıl Karadeniz bölgesinde Rize'de çay var tek bir alanda.
Çayı. Evet.
Akdeniz bölgesinde de muzu söyleyebiliriz. Antalya'nın Anamur ilçesinde zaten Anamur muzu olarak satılır.
Evet. Evet. Evet.
Anamur ilçesinde, hatta biraz daha da e, ayrıntıya gireyim. Anamur ilçesinin de her yerinde değil, genelde yamaç olan, eğimli olan kısımlarda yetiştirilir. Çünkü güneş ışınları eğimli alanlara daha dik açıyla gelip daha fazla ısıttığı için.
Evet. Isı. Evet. Turunçgil,
Gençler, turunçgil dediğimiz yani portakal, mandalina, limon, greyfurt, bunların tamamı nerede yetişiyor?
limon. Evet.
Akdeniz bölgesinde. Çünkü kışın yetişen ürünler ama yine ılık bir ortam isteyen, yani kar yağışı, soğuk, don olayları istemeyen ürün. E bu da ülkemizde nerede var? Akdeniz bölgesinde var.
E, buranın hocam yer şekilleri yani dağların e, durumları da Karadeniz'e benziyor sanırım. Yani burada da iklim kendisi çok iç kısmı atamıyor. Bundan dolayı sanırım şöyle bir şey oluyor. Hem Karadeniz bölgesi hem de Akdeniz bölgesinde kıyı kesimiyle geride kalan iç kesim arasında iklim farklılıkları oluyor.
Kesinlikle.
Mesela Ege'yi anlatırken farklı bir şey söyleyeceğiz. Ege'de iklim kendini iç kısmı atabiliyor.
Doğru.
Ama buradaki dağların durumu bunu engelliyor.
Evet.
Ee, dolayısıyla arkadaşlar buranın da böyle bir özelliği var. Neler var işte hocam? Mesela zeytinden, pamuktan, mısırdan.
Yani Akdeniz bölgesinde genel yetiştirilen ürünleri sayacak olursak zeytin, pamuk, mısır, yer fıstığı, şu hani kabuklu kırıp içinden çıkardığımız yer fıstığı, gül, Isparta, evet Isparta.
Evet, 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 evet. Isparta hocam. Arkadaşlar e, burada bir not düşeyim. Özellikle burada Lavanta Köyü vardır. Buraya artık son yıllarda o kadar fazla turist geliyor ki. Burada gül yağı da elde ediliyor. Yani Türkiye, Selim hocam dedi ya, çok farklı bir ülke, çok zengin bir ülke. Her yıl binlerce, milyonlarca insan artık gelmeye başlıyor. E, ülkemiz gerçekten farklı mevsimlerin görüldüğü muhteşem, olağanüstü bir ülke.
Kesinlikle. Gül dedik, sebze ve meyvecilik son e, derece yaygın, e, en yaygın olan bölge bölgemiz zaten. E, yetiştirilen ürünlerimiz bunlar genel itibariyle. Bunun dışında şimdi bazı öğrencilerimiz derste soruyor. Öğretmenim elma yetişmiyor mu orada? Tabii ki yetişiyor ama bu saydıklarımız bölgenin ekonomisinde ön plana çıkan ürünler.
Evet. Önemli. Evet.
Ee, mesela bunu sayarken Karadeniz bölgesinde mesela turunçgillerden hiç bahsetmedik ama Karadeniz bölgesinde, özellikle Doğu Karadeniz'de, Rize, Trabzon buralarda turunçgil son derece e, elverişli bir şekilde yetişebiliyor.
Hı hı.
Yani portakal, mandalina, limon bölgede yetişiyor.
Ama Akdeniz'e göre
Tabii lakin hani ticari bir boyutu yok.
evet. Evet.
Yani ekonomik bir değeri yok. Çok az miktarda yetiştiği için Onu saymıyoruz yani.
Ya da şey olabilir hocam, mesela Sakarya'da fındık var ama biz e, bunu bir Ordu'yla bir Giresun'la karşılaştıramayız.
E, tabii tabii yani a-
Yani birisi ihtiyaç amaçlı, diğeri ise tamamen bu işin e, değil mi, satımı, e, ticaretle alakalı.
aynen öyle.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyelim. E, buralarda bir de şöyle bir özellik var. Mağaralar var mesela. Mağaralar, cennet, cehennem mesela e, mağaraları. Obruklar var arkadaşlar. Tabii e, bu da yine bu bölgelerin diğer özellikleri. E, sanırım hocam çok da fazla e, bir şey yok. Diğer bir bölgemize geçiyoruz. Bunu da bir sonraki derste herhalde.
Bir sonraki dersimizde en son belki şeyi de ekleyelim. Ee, siz yedinci sınıflarda nüfus konusunu işliyorsunuz hocam.
Evet, evet, evet.
Biz Akdeniz bölgesini tabii turizm çok önemli e, bir yer tutuyor orada. İşte nüfus yoğunluğu ya da nüfus miktarından da bahsedecek olursak yaz döneminde özellikle nüfusu üçe dörde katlanıyor ama sezon bittiği zaman, yani bu güneş tatil sezonu bittiği zaman nüfus tekrar yani <laughs> tabii dörtte bire tekrar düşüyor.
Evet. Hı hı. E, eski haline dönüyor. Aslında evet. Hocam bahsetti ya, mevsimlik, değişkenlik oluyor. Ya da e, şöyle de olabilir mi hocam? Mesela Rize'de çay toplama döneminde Doğu Güneydoğu'dan insanlar geliyorlar. Ya da fındık toplama döneminde.
Ha, evet doğru, çok güzel bir yere değindiniz hocam.
Değil mi? Bu da
Yani mevsimlik işçi e, anlamında evet, mesela özellikle Çukurova bölgesine e, hatta yakın zamanda televizyonlarda da haberlerde konu olmuştu.
evet, evet işçi.
Yani Çukurova bölgesine işte diğer bölgelerimizden e, mevsimlik, yani mevsimlik dediğimiz üç ay, dört ay, beş ay bir ürünün hasat süresi diyelim.
Boyunca. Hı hı.
Süresi boyunca orada çalışan insanlar sonrasında tekrar evlerine geri dönüyorlar. Evet, bu dersimiz bu kadar diyelim.
Teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki dersimizde Güneydoğu Anadolu bölgesinin ekonomik faaliyetlerini size anlatmak üzere tekrar sizinle beraber olacağız.
İyi çalışmalar arkadaşlar.
İyi günler. Sosyal mesafeyi koruyoruz.
Evde kalın, evde huzur var.
Evde kalıyoruz.